Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Çin'e yarı fiyatına doğalgaz satan Rusya, Türkiye'ye bakın ne kadara veriyor. Bu nasıl dostluk? Değerli izleyenler, Rusya hükümetinin Çin'e sağladığı doğalgaz indirimini artırmaya hazırlandığı öne sürüldü. Reuters'ın Rusya hükümetinin yayınladığı raporlara dayandırdığı haberde, Rusya'nın Çin'e doğalgaz indiriminin 2024'te %46'ya çıkarılacağı belirtildi. Çin'in Sibirya gücü boru hattından aldığı Rus gazının metrekübünün ortalama fiyatı bu yıl 297,2 dolar seviyesinde. Bu rakam Türkiye ve Avrupa ülkeleri için 501,6 dolar. 2024'te ise Çin'e Rus gazının %46 indirimli satılacağı, Türkiye ve Avrupa için bu fiyatın 481,7 dolar olacağı ileri sürülüyor. Gazprom'un 2023 sonu itibarıyla Çin'e 22 milyar metreküp, önümüzdeki sene ise 30 metreküp doğalgaz sevk etmesi gerekiyor. Avrupa Birliği'nin ise önceden Rusya'dan yılda satın aldığı doğalgaz miktarı 170-18 milyar metreküpe kadar çıkıyordu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.